Günaydın abi.
Günaydın canım. Nasılsın?
İyiyim.
Daha iyi oldun mu?
Dinlendim. Üstüne spor bile yaptım.
Süper.
İlaçlarımı da aldım. Aksatmayacağım bir daha.
Sen bakma halama. Takma yani onun her dediğini.
Dün gece için teşekkür ederim. Yine zor durumda bıraktım seni. Halamla da gerilmişsin yine benim yüzümden.
Boş ver, sen takılma bunlara. Geçti gitti.
Sıkılmadın mı beni toparlamaktan? Sen olmasan ben ne yapardım acaba?
Böyle konuşma lütfen. Ben hep senin yanındayım. Her zaman.
İyi ki sen varsın.
İstediğin oldu. Gidiyoruz Londra'ya.
Sonunda. <laughs> Çok heyecanlanıyorum düşündükçe. Bir sürü şey var aklımda. Çok güzel olacak. Halamdan uzak kalmak da çok iyi gelecek bana. Sana da öyle değil mi? Anlatsana düğün nasıldı?
İyiydi, normal. Yani bildiğin düğün işte. Sen niye gelmedin?
Gelecektim. Sonra Tuğçe aradı. Keremlerin partileri var falan deyince dayanamadım, atladım oraya gittim.
Şaşırmadım tabii.
Ya aslında çıkışta gelecektim ama ne bileyim sonra dansa gidelim dediler. Unuttuk gitti, düğün yalan oldu. Sonrasını biliyorsun zaten. Ayıp olmadı değil mi Taylan'a?
Artık önemi yok.
Başka sefere artık diyeceğim ama.
Bir daha evlenirse tabii.
Günaydın.
Günaydın.
Neyse ben bir şeyler yiyeceğim.
Ben de yerim.
Şey diyecektim. Sen emin misin bu konudan? Yani gidecek misin kesin Londra'ya?
Tabii ki. Yani her şey hazır zaten.
Ceren'in durumunu göz önünde bulunduruyorsun değil mi? Yani.
Sen hiç merak etme. Ceren'in sorumluluğu artık bende. Yani senin endişelenmene gerek yok artık. Sen bu fotoğrafı daha önce gördün mü?
Nereden buldun?
Eski fotoğrafların içinden çıktı. Evet, ben de hatırlayamadım. Peki bu evi daha önce gördün mü? Nerede olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
İşte ben de dün gece tesadüfen gördüm bu evi. Tabii neresi olduğunu hatırlayamadım. Eve geldim. Sonra bu fotoğrafı buldum. Bak. O ev.
Normal olarak hatırlayamayınca sana bir sorayım dedim, belki sen hatırlarsın diye. Sen burada bekle beni.
Kenan Bey, ne zamandır görünmüyordunuz.
Tamam.
Kenan Bey, bir soru sorabilir miyim? Kenan Bey, bir soru sorabilir miyim?
Şöyle mi geçsek diyorum. Orada devam etsek.
İyi böyle.
Hadi. Kırma beni.
İyi böyle.
Hadi.
Aa.
Ceren hadi canım.
Ay ne işin var senin burada?
Hadi, hadi gidiyoruz.
Gel bir içki içelim.
Tamam, tamam.
Hadi gel bir içki içelim.
Ceren hadi. Hadi gidiyoruz, hadi.
Ya ben burada...
Arkadaşım derdin ne senin?
Bırak, tamam, tamam sen karışma.
Şşş, bir dakika ne oluyor ya? Sen kimsin, ne oluyor?
Ha? Yürü.
Yazık. Gidip bar köşelerinden topluyorsun. Bu kaçıncı rezalet?
Hala sen Ceren'in durumunu biliyorsun. Kız zaten hasta. Bu sıralar ilaçlarını biraz aksatmış işte.
Ne? Gözünün önünde içireceksin o ilaçları demedim mi? Embesil misin sen?
Hala. Kabahat onun değil. Suç bizde. Daha çok ilgilenmemiz gerekiyordu Ceren'le.
Anne babanızın yokluğunu sizlere hissettirmemek için elimden geldiğince çabaladım. En iyi imkanları sundum. Bu aileye yakışır şekilde büyüttüm sizi Kenan. Ama Ceren'in yüzünden ne ailemizin ne de işimizin en ufak leke almasına müsaade etmeyeceğim, bilesin.
Sen merak etme. Biz zaten Londra'ya taşınıyoruz.
Kararım kesin. Kimseye de leke sürdürmeyiz.
Buradaki işlerin ne olacak peki?
Ama biz seninle bunu kaç defa konuştuk. Ben başka bir işle ilgilenmek istiyorum. Sen zaten buradasın. İşin başındasın. Eğer bana çok ihtiyacın olursa gelirim.
Ceren'e sahip çıkabilecek misin peki oralarda? Bence acilen yine hastaneye yatırmamız lazım. Yoksa her an bir rezillik çıkabilir.
Bence böyle bir ihtiyaç yok. Ceren'in durumu gayet iyi.
Kenan, durum ciddi, farkında mısın? Ceren'in kontrol altında olması lazım. Anneniz de aynıydı. Ceren'e bakınca o kadını görüyorum. Eğer bir şey yapmazsak o da aynı anneniz gibi akıl hastası olacak.
Hala, bak ne zaman böyle bir konu açılsa lafı dönüp dolaştırıp anneme getiriyorsun. Senin annemle ilgili başka hiçbir anın yok mu? Ben kararımı verdim. Londra'ya taşınıyorum. Ceren de benimle birlikte geliyor. İyi geceler.
İyi geceler oğlum.
Anuş,
İzin verirsen yatacağım. Çok geç oldu.
Evet Selim anlat. Ne buldun? Detayları geç yalnız. Feraye Arca mı? Nasıl yani? Annemin miymiş ev? Tamam. Bak şimdi hemen harekete geçiyorsun. Sana söylediğim gibi evi al. Tamam mı? Sakın elinden kaçırayım deme. Hadi ara beni sonra.
Abi, geçen gün eski eşyaları karıştırırken bu kaseti buldum. Sana daha önce verecektim ama unutmuşum. Babamın mı acaba? Bir ara birlikte izlesek. Merak ettim.
Olur. Bakarız.